Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte adı Ramazan'la anılan güzel bir tatlı hazırlayacağız. Ama mütevazı lezzetler yorumuyla. Adı Muzlu Güllaç. Güllacımızın yapımına geçmeden önce malzeme listesinde neler var onları öğrenelim. Sonra birlikte yapımına geçelim. sekiz adet güllaç yaprağı, içi için dört adet muz, yarım su bardağı pudra şekeri, şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker, beş su bardağı süt, deri için yarım çay bardağı dövülmüş badem. Gördüğünüz gibi malzeme listemiz oldukça kısa ve bulunabilir malzemelerden oluşuyor. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Muzlu güllacın yapımına sütlü şerbeti hazırlayarak başlıyoruz. iki buçuk su bardağı şekerin üzerine beş su bardağı sütü ilave ediyoruz. Orta ateşe yerleştiriyoruz. Yalnız kaynatmıyoruz, sadece ısıtıyoruz. Sütlü şerbet ısınırken biz de içini hazırlayalım. dört adet muzumuz var. Öncelikle tabii ki soyuyoruz. Şimdi iri bir şekilde doğruyoruz. Düzenli olması gerekmiyor. Ve üzerine yarım su bardağı pudra şekerini ilave ediyoruz. Çatalla ya da böyle bir aparatla ezerek püre haline getiriyoruz. Püremizi hazırladıktan sonra kısa süreliğine buzdolabına koyabiliriz. Şeker eriyecek kadar ısıtmak yeterli. Şimdi güllacımızı sarmaya başlayabiliriz. sekiz adet güllacımız vardı. Birini alıyoruz. Ortasından başlayarak birkaç kaşık sıcak süt gezdiriyoruz.
İyice yumuşaması gerekiyor. Biraz daha ekleyelim. Tam ortadan ikiye katlıyoruz. Ve hazırladığımız muzlu püreden bir miktar bırakıyoruz. Daha sonra dikkatli bir şekilde rulo yapıyoruz. Ve bu ruloyu gül börek yapımında olduğu gibi kendi etrafında sarıyoruz. Bu şekilde. Ve bir tepsiye bırakıyoruz. Muzlu püre çabuk kararabilir ama rengini korumak için limon ilave etmeyelim. Çünkü tadını bozabiliriz. Çabuk hareketlerle yaparsak kararmasına mani oluruz. Ayrıca güllaç, e, sütünün de sıcak olmasına dikkat edelim. Çalışma esnasında soğuyabilir. Isıtmamızda bir sakınca yok. Evet, bu şekilde güllaçlarımızı hazırladık. Kalan sütü de üzerine bol miktarda tümünü gezdiriyoruz. Bunu buzdolabında en az iki saat bekletmemiz gerekecek.
Güllacımızı yaklaşık iki saat buzdolabında beklettik. Şimdi bademle süsledik ve az sonra servise sunabiliriz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tarif. Güllaç hazırlamak için Ramazan'ı beklememize gerek yok. İstediğimiz zaman yapıp tüketebiliriz. Beğeneceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.